Gerek iletken kopmaları, gerekse direkt, direk hasarları, trafo merkezlerimizde de yine benzer şekilde arızalar meydana geldi. Olayların meydana gelmesini müteakip ilk etapta Akdeniz Elektrik Dağıtım Şirketi'nin Isparta'da bulunan bakım onarım ve acil müdahale ekipleri müdahalelere başlamış. Ancak olayın büyüklüğü karşısında haberimiz olur olmaz çevre illerden takviye personel ve ekipman e, sağlanması e, gerçekleşmiştir. Burada şu anda altı yüze yakın personel, iki yüze aşkın iş makinesiyle çalışma devam ediyor. Sivas'tan, Yozgat'tan, Kastamonu'dan, İstanbul'dan, Bursa, İzmir, Konya, Hatay, Adana, Denizli gibi birçok ilimizden buraya e, olaya müdahale etmek üzere teknik personel çağrıldı. Onların yedi yirmi dört durmaksızın gece gündüz çalışarak yapmış oldukları mücadele sonunda Isparta il merkezinde ve ilçe merkezlerinde an itibariyle enerjisiz bir şebekemiz kalmamıştır.